Evet sevgili dostlar, hepinize yeni bir videoyla merhaba. Bugün elimde yine sizin istemiş olduğunuz Miles and Smiles Garanti BBVA Privé var arkadaşlar. Bu kartı ilk başta almamıştım fakat mil kazandırma oranlarının çok yüksek olduklarını söyledikleri zaman izleyicilerim aldım. Öncelikle zarfın güzel bir tasarım var bence. Şu şekilde arkadan kabartmalı şekilde yapılmış. 2000 yılından beri ne demiş? Türk Hava Yolları'nın resmi kredi kartı demiş. Zaten eskiden ismi Chopin Miles'tı. Yaşayan arkadaşlar hatırlar yine. Burada bir uçak şeysi var. Evet. Zaten böyle açılıyor direkt. Burada evet, elimize aldığımız zaman bir zarf geliyor. Çek defteri mi bu ya? Ya ben ilk elime aldığım zaman gerçekten inanılmaz derece çek defterine benzettim. Tasarımı falan bence çok hoş. Yani Garanti keşke böyle çek defteri yapsa ama ilginç yapıyorlar. Şöyle üstünde yine şeritler konulmuş kanatları belirtecek şekilde. Turkish Airlines Miles and Smiles yazısı kabartmalı. Öbüründe kabartma yok. Aynen eskisindeki bir kitapçık fakat bunda çek defteri gibi bir tasarım tercih edilmiş. Hemen şöyle iki yana açalım. 2000 yılından beri Türk Hava Yolları'nın resmi kredi kartı demiş. Evet, gerçekten de Garantinin Türk Hava Yolları'nın demiş resmi kredi kartı. Gerçi ilk Türk Hava Yolları kredi kartı çıkarttığında ben de Garantiyle çalıştıklarını hatırlıyorum. Aynen. Chopin Miles mıydı? O tarz bir adla çalışmışlardı. Sonrasında ismi 2007 miydi, 2008 miydi? O civarlarda Miles and Smiles olarak değiştirilmişti diye hatırlıyorum. Burada hostes bir ablamız var. İşte Miles and Smiles Privé kredi kartıyla dünya ayrıcalıklara hoş geldiniz artık diyor. Türk Hava Yolları ile yüksekten uçmanın keyfini çıkarın demiş. Şöyle bir görsel bırakmış. Miles and Smiles Garanti BBVA kredi kartınız ile yüksekten uçanlar kulübünün tüm ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Türk Hava Yolları satış ofisleri, Türk Hava Yolları mobil uygulaması 850 333 0849 ya da ty.com'dan satın alacağınız uçak biletleri için dilerseniz taksit yapabilirsiniz demiş. Miles and Smiles yolcu programı üyelik kartı statünüz Classic Plus ise alışverişlerinizden en az %25, Elite ve Elite Plus ise en az %50 daha fazla mil kazanırsınız. Ben Türk Hava Yolları ile genellikle uçmadığım için şey yapmadım. Benim mil şu anda yaklaşık 5-6 bin olması gerekiyor. O da sanıyorum Classic Plus mıydı? Klasik mi? Öyle bir şeye tekabül ediyor. Millerin statü miline çevirerek bunları artırabiliyorsunuz. Yani Classic Plus, Elite, Elite Plus şeklinde artırılıyor. Şöyle zaten 4 şey var. Gold'u var. Yani aynen kredi kartları gibi.
Bu kartlardan da bir tanesini edinebilirsem. Eskiden bende şu karttan vardı ama sanıyorum şu anda yok o. Dağıtılmıyor online diye biliyorum. Burada birkaç alışveriş poşetleri var. Miles Smiles Garanti BBVA kredi kartlarınız ile yapacağınız tüm alışverişlerin sektörlerden göre değişen oranlarla mil kazanırsınız. Mastercard'da her yerde mil kazanırsınız. American Express'te %25 daha fazla mil kazanırsınız. Aynı burada Shop and Fly mantığı uygulanmış. American Express kartlarımızı kullandığımız takdirde daha fazla bir mil kazanabileceğimizi bizlere belirtmiş. Yani bir dakika, şunu şöyle kameraya basalım. Niye böyle bir şey yapmışlar? Yani büyük ihtimalle American Express'in hani kullanımını daha çok teşvik etmek, bu kartlardan da American Express şey yapmak. Çünkü bu kartları kullanan bir tanıdığımız var, sürekli American Express vermek için aranıyor. Bonus Rush harcama kontrolüyle tutar girerek harcamalarınızı kontrol edebilirsiniz. Garanti Pay ile işte alışverişlerinizi tamamlayabilirsiniz. Zart surt. Daha çok mil kazanın diyor. Program ortaklarına yapacağınız harcamalardan ekstra mil kazanır ve taksit alışveriş yaparsınız. Yıl boyunca Bonus Rush özel yapılan kampanyalardan kazanacağınız ekstra millerle de mil biriktirerek beklemeden uçarsınız diyor. Avans mil kullanarak 18 ay içerisinde yapacağınız alışverişler ve kampanyada kazanacağınız millerle avans millerinizi kapatabiliyorsunuz. Çok daha hızlı ödül bilet alabilirsiniz demiş bizlere. Şu şekilde mil değerleri var. Bu mil değerlerini en son Finansbank'ta incelemiştik. O kartta böyle direkten garantiye özel bir kartmış gibi davranılmamış. Yani QNB özel bir kartmış gibi davranılmış da normal mil değerleri verilmiş. Garantiye özel olarak verilmiş diye biliyorum. Ödül bilet 7600, yani ekonomi. Avrupa'da 20.000, Kuzey Amerika'da 60.000, Orta Doğu'da 25.000, Uzak Doğu'da da 60.000 diyor. Upgrade'de yine sırasıyla 6250, 15.000, 45.000, 17.500 ve 45.000 olarak yani refakatçi bilet, yani yanınızdaki çocuğunuz, eşiniz ya da arkadaşınız için 5300, 14.000, 42.000, 17.500 ve 42.000 olarak geçmiş. Özel uçuş ve havalimanındaki hizmetlerden yararlanabilirsiniz. Star Alliance üyelerinden mil alabilirsiniz. Star Alliance üyelerinden millerinizi kullanabiliyor olmanız bence çok güzel bir avantaj. Çünkü Star Alliance neredeyse tüm hava yollarını kapsayan bir şey. Yani low cost hava yollarından bahsetmiyorum. Pegasus gibi. Mesela TH'dir, Delta'dır, American Airlines'tır şeklinde bunların çoğu Star Alliance üyesidir. Millerinizi buralarda da kullanabilirsiniz. Ödül bilet vergilerinizi de biriken millerle ödeyebilirsiniz. Millerinizi alışverişlerinizde de kullanabilirsiniz demiş. Özel uçuş ve havalimanı hizmet. Özel uçuşun ne olduğunu anlamadım. Acaba jet mi, zart mı, zurt mu bilmiyorum.
Yine burada bir seyahat hizmeti sunulmuş. Burada bir limuzinden iniyor abla. Seyahatinizle ilgili A'dan Z'ye her türlü Miles Smiles Private sahiplerine özel seyahat hattını arayabilirsiniz. Shuttle, araç kiralama, özel şoför, Sabiha Gökçen'de indirim vale parking hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Klasik tüm premium kartlarda var zaten. American Express %10 ila %15 demiş. Yani Gold ve normal American Express kartla aşağı yukarı aynı. Ayrıca arkadaşlar sizlere başka bir şeyden de bahsedeceğim. Bu kartın arkadaşlar BIN kodu Founders karta onaylıyor yani. Siz bu kartınızın BIN kodunu girerek Founders Kart'a üye olabilirsiniz. Founders Kart neye yarar? Founders Kart böyle kodamanların aldığı bir kart. Böyle metal olarak geliyor üstünüzde şirketinizin, eğer şirketiniz yoksa sizin adınız yazan bir kart olarak geliyor. Yani gayet prestijli, gayet güzel bir kart. Bununla işte baya baya şeylere erişebiliyorsunuz. Farklı lounge'lara girebiliyorsunuz. Farklı özellikleri var. Benim bir money kartı gösterdiğin zaman gerçekten bir ağırlığı olan bir kart. Bunun da arkadaşlar aşağıda linkini bırakırım açıklamada. Oradan ulaşabilirsiniz. Havaalanında lounge hizmeti diyor. Ek bir karta ihtiyaç duymadan. Evet, yine hani Founders kartı demiştim. Ama burada yine belirtmiş. Ek bir karta ihtiyaç duymadan dünyanın her yerine anlaşmalı havalimanı lounge'larından hizmet alabilirsiniz. Garanti BBVA'nın İGA Lounge'la bir anlaşması yok. Fakat Türk Hava Yolları'nın kendi açmış olduğu lounge'una büyük ihtimal bu kartta girebiliyorsunuz. Hatta pardon, büyük ihtimal değil, bu kartta girebiliyorsunuz. Sizin için değerli olanlarla güvenli. Kartınız çalındığında dünyanın neresinde olursanız olun 212 444 033 333 arayıp acil kart talebinde bulunduğunuzda kartınız basılarak size ulaştırılır demiş. Dünyanın her yerine Mastercard ve Amex ve Gold ATM'lerden para çekebilirsiniz. Kartınızla ilgili her türlü acil ihtiyacınızda Mastercard Global Service ve American Express hizmet noktalarından yardım alabilirsiniz demiş. Sağlık destek ve tıbbi danışmanlıkla alakalı 0212 213 333 33 arayın demiş. Trafikte araç ve yol yardımı, zor zamanlarınızda çilingir, cam, tesisat gibi konularda ev yardımı alabilirsiniz demiş. Zaten yani bir çilingiri tamam, camı da tamam da tesisatı bir erkek hallediversiniz abi. Bir tıklı Garanti BBVA'dasınız demiş. Sanal kredi kart çıkarabilir, ek kart çıkarabilirsiniz demiş. Avans mil başvurusunda bulunabilir. Yani dediklerini bir daha tekrarlamış. Çek defterimiz burada bitiyor. Kaç yaprak? Yani yaklaşık sayfa sayısını yazmamışlar ki. Ya burada yaklaşık arkadaşlar ben 16-18 yaprak bir şey var. Şimdi arkadaşlar gelelim zarfımıza. Zarfımızı açtığımız zaman bizi burada limit bilgimiz, nakit çekim bilgimiz ve burada alışveriş faiz oranlarımız karşılamış. Minimum ödeme oranımız %40. Kişiden kişiye göre değişir tabi.
Burada Miles and Smiles Garanti BBVA kredi kartlarının benzersiz dolu dünyasına hoş geldiniz. İşte benzersiz fırsatlar dolu dünyasına hoş geldiniz demiş. Yapacağınız alışverişlerinizden sektöre göre değişen mil kazanırsınız. Miles and Smiles yolcu programı üyelik statünüz Classic Plus'ı %25, Elite ve Elite Plus'ı %50 daha fazla mil kazanırsınız. Şimdi o zaman şöyle bir mantık. Elite ise gidersiniz şundan harcama yaparsınız. Bunda %25 daha fazla veriyor. %75 daha fazla mil kazanırsınız. Fakat mil kullandırım oranları için bu Miles and Smiles Garanti BBVA.com'u bir ziyaret edin. Çünkü onları ben tam olarak detaylı bilmiyorum. QNB'de birazcık araştırmıştım ama kart yine son dakika geldiği için hemen çekimi yapayım, sizlere yetiştireyim dedim. Bir bir için yaratılmış iki kart, daha fazla mil, daha fazla fırsat. Şurada %25 daha fazla mil. Avans mil, işte alan vergisi, Business Class Upgrade, Havalimanı Lounge, Shuttle, araç kiralama, özel şoför, American Express Surtu, A'dan Z'ye seyahat hattı falan filan. Ve şimdi arkadaşlar gelelim kartımıza. Kartları ben burada yanıma aldım çünkü bu kartları kullanacağım. Yani kullanmayı planlıyorum. Mil biriktirmeyi planlıyorum. Mil kullandırım oranları işte ne kadar mil biriktirdiğimle alakalı işte bir video gelecek. Kartımız zaten iki tane. Burada her yerde mil, burada %25 daha fazla mil. Şu şekilde iki tane kartımız geliyor. Bu kartımız arkadaşlar biraz daha yok, hayır bu değil. Bu biraz daha normal bir şeye benziyor. Normal Miles and Smiles kredi kartlarına benziyor. Fakat öbürlerinde hani direkten burada numara olarak basılmış. Garantinin bunun arkasına basmasına sevindim ama basılış şeklini ben hiç beğenmedim. Yani numaralar her an gidebilir gibi gözüküyor. O yüzden bence hoş değil. Arkasını çevirdiğimiz takdirde ise burada TK üyelik numaramız, CVC kodumuz, işte Wallet True ve kart numaramız arkadaşlar burada gözüküyor. Kartımız string temas özellikli bu şekilde. Buna geldiğimiz zaman renkler açıkçası ben Kuveyt Türk'ün şeyiyle çok benzettim buna. Kuveyt Türk'ün bulabilirsem tabii. Kuveyt Türk'ün bence renkleriyle gerçekten de hafif benziyorlar. Ama bakayım, evet bu arkadaş biraz daha kapalı bir renk tercih edilmiş. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere Garanti ile Kuveyt'in arasındaki fark bu. Tabi bunda çip ve temassız yok. Buraya gelmiş olduğumuz zaman arkadaşlar burada CVC kodumuz, burada cafcaflı bir American Express logomuz. Bu American Express logosu arkadaşlar buradaki Shop and Fly kartımızla aynı. Görmüş olduğunuz üzere. Bununla bunun farkı nedir? Sizlere kısaca bunu açıklamak istiyorum. Çipler aynı kullanılmış. Bunun arkadaşlar farkı sizlere bir hava yolundan ya da Star Alliance'dan mil kazandırmaması. Garanti özel mil ve harcama oranları bence çok düşük. Hani ben mesela bu kartı aldığım zaman ben bu karttan yaklaşık 5190 mil kazandım. Çok kolay harcamalarla ve kampanyalarla. Fakat mili harcama oranım çok düşük olduğu için kart çöp.
O yüzden bu arkadaşı tercih ettim. Siz de Shop and Fly yerine mutlaka Miles and Smiles tercih edin. Aidatta da yani zaten böyle aşırı uçurum bir şey yok diye düşünüyorum. Bu kartımızın aidatı ikisinin 880 TL. Ek kart içinde yarısı alınıyor. Burada yine aynı şekil. Arkasını döndürdüğümüz zaman yine burada ikinci CVC kodumuz, Valid Through'umuz ve TK üyelik numaramız yer alıyor. Burada American Express logosu var. Yine Shop and Fly'da olduğu gibi yine arkaya yerleştirmişler ve burada yine Trink özelliğimiz var arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle kartları bir önümüze alalım. Zarfları toparlayalım ve kapanışa geçelim. Arkadaşlar, öncelikle bu kartımızın birkaç farklı seçeneği var. Gold kartı talep edebiliyoruz. Ben Gold'un gerçekten görünüşünü çok seviyorum. Daha önce de bir başka arkadaşımın kullandığında görmüştüm. Bence görünüşü çok hoş. Platinum talep edebiliyoruz ve bu gördüğünüz Prime kartı talep edebiliyoruz. Hepsi aynı bu şekildeki bir kutuda geliyor fakat renkleri değişiyor arkadaşlar. Bu zarfın içinde bakalım başka bir şey var mı? Yok. Boş. Yani yine bence dolu bir zarf olarak gönderilmiş. Şu arkadan da açılabiliyormuş. Fakat biz buradan açmayı tercih ettik. Zaten bunu da kolaylık olsun diye koymuşlar. Zarf tasarımı, kart tasarımı bence gayet hoş. Çiplerde yine çok fazla bir değişiklik olmamış. Evet arkadaşlar, kısaca bu şekilde. Bu arkadaşı da hemen şöyle yerine yerleştirelim. Evet. Cortladı yine. Bende de arkadaşlar o kadar inanılmaz fazla zarf oldu ki şu anda yani kartları zapt edemiyorum. Evet. Kartlarımız bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.